Merhaba emekçi işçi kardeşlerim, Tüm Kamu İşçileri TV kanalına hoş geldiniz. Sizlere iki tane bordro göstereceğim. Öncelikle zamsız, sonra ise zamlı. İkisini de detaylı inceleyeceğiz. Ne fark var, ne kadar artmış bunu göreceksiniz tam olarak. Yani zam alan kurumla şu an zam almayan kurum diyelim. Tabii ki de gittikçe azalıyor. İlk zam alan kurum mesela 1378 aldı. Ağustos'ta zam alan kurumlar 1333 aldı. Şimdi bundan sonra acaba kaç olacak? Gitgide azalıyor günlük yevmiyeler maalesef ki. Bunların eşitlenmesi gerek. İnşallah da sendikalar yeni toplu sözleşme düzenleme tarihinde İnşallah zam alma günü tarihi aynı olur. Bunun için çabalarlar. Geçelim öncelikle zamsız bordromuza. Arkadaşlar zamsız derken bir günlük yevmiyemiz hala zam almadıysanız, kurumunuz zam almadıysa, Eylül'de alacaksa, ya bundan sonra alacaksa günlük yevmiyeniz hala 1105.30 TL'dir. Bu da 30 günlük 34.264.30 TL yapıyor. Pardon, 31 günlük. Yemekse 22 günlük 31.161.18 TL yapıyor. Vasıta 22 günlük 1651.14 TL yapıyor. Ulusal bayram ve genel tatil bunlar olmadı zaten. Hizmet zammı olmasından dolayı bu ay mesela yüksek alıyoruz, onu da söyleyeyim. Hizmet zammı 90 TL olmasından ilave bir de bu ay 31'den çektiği için arkadaşlar biraz fazla olacak günlük maaşımız. Birleşmiş Sosyal Yardımlar 2431.67 TL, hastalık yardımı yok. Giyim yardımı aylık olarak ödenir. Bu da 128.95 TL'dir. İş primi 972 TL arkadaşlar. Hafta tatil ücreti yok. Fazla çalışmanız varsa ekleyin. İkramiye Ağustos'ta Göç İdaresi alacak. Bunların tarihlerini de kurum kurum paylaşmıştım arkadaşlar. Merak ediyorsunuz, kanala dahil olup ikramiyenin tarihlerini bu ay mı alacaksınız, ondan sonraki ay mı alacaksınız? Ona mutlaka bakın. Çoğu kurumda Eylül ayındadır. Göç İdaresi'nde Ağustos ayında bu ay ödenecek ikramiye zamlı olarak ödenecek. Ek ödeme geçen Mayıs ayında aldık. Yılda bir defa alıyoruz. Gece zammı arkadaşlar varsa ekleyin. İkinci yemek, eğer ki bu güvenlik görevlisi çalışan işçi arkadaşlarım için olabilir ikinci yemek. Ek primde yoktur arkadaşlar. Maalesef geçiyoruz kesintilere maalesef ki. İşsizlik sigortası kişi bakımından 395.39 TL kesiliyor. İşsizlik sigortası devlet tarafından 790.77 TL kesiliyor. Damga vergisi 148.28 TL kesiliyor. Gelir vergisi 5479.73 TL kesiliyor. SK kesintisi kişi 5535.42 TL. SK kesintisi devlet 8105.44 TL kesiliyor. Gördüğünüz gibi. Sendika kesintisi 718.45 TL. Arkadaşlar sendika kesintisi herkese farklılık gösterebilir. Bazı insafsız diyeyim, bazı işçileri yiyen sendikalar diyeyim. Bilmiyorum artık ne diyeyim. Siz artık kendiniz ismini koyun. Bir günlük YM'yi alan sendikalar var. 1378 TL alıyorlar. Bazı sendikalar %65'ini, %75'ini, 85'ini alıyor. Bence bunlar da fazla. Sendika aidatı %30 olması gerek maksimum. Buna düzenleme getirilmesi gerek. Bunun için de birlik olmamız gerek arkadaşlar. Neyse bu konuya farklı bir gün değineceğiz. Bundan dolayı takipte kalın. Bildirim zilini açın ki arkadaşlar böyle önemli konularda, birlik olmamız gereken konularda burada olun. Brüt gelirler arkadaşlar 42.699.90 TL yapıyor. Kesintilerin toplamı, bakın az önce saydıklarımın toplamı kesintiler. 12.277.27 TL kesiliyor. Kanuni kesinti 11.558.82 TL. Gelir vergisi matrahı 32.889 yapıyor arkadaşlar. Bu yanlışlık var burada. Özel kesintiler arkadaşlar. Bu sendika kesintisi 718.45 TL toplam, bakın. Aynen bakın. Yanlışlık yok. Gelir vergisi matrahı 32.889 ama toplam gelir vergisi matrahı bakın 300'ü geçmişiz artık. %27 vergi dilimindeyiz maalesef ki. 301.151.47 TL yapıyor toplam gelir vergisi. Net maaşımızsa 30.422.63 TL'dir. Tekrar söylüyorum 30.422 TL. Bu arkadaşlar zamsızdır. Bu ay çok azıcık fazla aldık. Bundan dolayı ay 31 gün çekmiştir. Bir de hiçbir resmi tatil, hiçbir böyle olmadı resmi tatil, bayram. Bunlar olmadığı için 22 gün çektiği için arkadaşlar 31 günden. Bundan dolayı maaşı cüzi olarak fazla aldık. Lakin bu zamsızdır. Bu ücret zamsızdır. Geçelim zamlı ücrete. Bakın. Burada arkadaşlar gelir vergisi istisna tutarı 3400, sadece değişen yerleri diyorum. Damga vergisi %27 vergi dilimine girdiğimiz için 151.82 TL artık maalesef. Kesintilerin toplamı kısa ve net geçmek istedim. 27.743.60 TL yapıyor kesintilerin toplamı. Ödenecek tutarsa 37.200 TL. Bu tüm kurumlarda farklılık gösterebilir. Lakin arkadaşlar eğer ki kurumunuzda yemek ücreti veriliyorsa en düşük 36,5'tan Yükseliyor. 37, 38, 39 bu civarda olacaktır günlük yemeği, yani aylık maaşınız. Eğer ki yemek ücreti yoksa, kurumunuzda yemek veriliyorsa 33, 34, 32 bu civarlarda olacaktır. Farklı bir sorunuz varsa arkadaşlar yoruma yazın, hepsine tek tek cevap vereceğim. Sizlerden ricam, emek sarf ediyoruz. Bunun karşılığını görmek istiyorum tabii ki de. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenip bildirim zilini açmanızdır. Hepinize sağlıklı güzel günler diliyorum. Rabbim işinizde kolaylık versin.